Ben yani hiç bir sinema filminde oynamadım. Ya. En büyük hayalim bir sinema filminde oynayıp siyatta da neyse yani ödül almak o filmle ama bugün onur ödülü veriyorum artık isteklerim kaçıncı boyuta fırladıysa bir anda bilemiyorum ama e sadece birkaç bir şey söylemem lazım seninle ilgili ama Google bilgisi değil asla hiç yani tamamen seni çok sevdiğimle ilgili bir şey söyleyeceğim. E Biraz önce arkanda otururken bir ödül konuşması yaptım evde. Deminden beri konuşma ilerlerken sizin ensenize bakıyorum ve o kadar gurur duydum ki Sizi onur ödülü vermek için çok gencim ama yaptığınız her şeye çok saygı duyuyorum. Sadece gecenin bir yarısı çok bunalımlı bir zamanında ve oyuncu olarak kendime hiç inanmadığım bir zamanda sana mesaj attığımı biliyorum. Atilla lütfen ben çok zengin bir oyuncu olmadan ölme. Lütfen bunu gör çünkü sana bunu göstereceğim diye. <laughs> e sen de bana bekleyeceğim Gonca bizim Seni çok seviyorum. <laughs> Merhaba ben Cem Yılmaz. Teşekkür ederim. Değerli hayranı olduğum kıymetli büyüklerim. ...sinemaya beraber emek verdiğimiz arkadaşlarım, setlerde gördüğüm arkadaşlarım... ...sinema severler, basın mensupları... ...misafirlerimiz... ...ve Gonca Vuslateri. <laughs> ben sinemanın... ...gülen yüzünü temsilen... ...sizlerle beraberim. Bir grup marjinalin yüzünü... E, ...ağırtan... Bizi e, bu küçük mekanda e, AKM şu anda müsait olmadığı için e, <laughs> Bu küçük mekanda Farkındaysanız piyano da boş Fazıl da programdan çıkarıldı Evinden beri orada oturuyorum Atilla abinin ensesini gördüm. <laughs> Ve hatırladım dedim Atilla abi ben bir gün zengin olursam dedim. <laughs> Oldum. <laughs> Ve dedim olursam dedim Onur ödül alacaksın dedim. Netekim o da oldu. <laughs> Çok güzel insanlarız, hepimiz daha iyilerine layığız ama geceyi şenlendirecek en kaliteli komedyen, ne yazık ki müsait, fazla da politik olmayan ben vardım. Bu rakama böyle bir mizah. Öncelikle Siyad'ın gençlik kolu başkanı Atilla Dorsa'ya... <laughs> ...ve sonsuz emek göstererek... Hakikaten vizyona giren her filmde e, sanat filmi, gişe filmi, popüler sinema diye ayırt etmeden seçkisine koyan e, her davette, her tür filmin basın gösterimine ilgi gösterip vakit ayıran izleyen tüm e, sinema yazarı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, sinema bir mucize. Bugün İzzet Günay'la Gonca Vuslateri eğer bir salonda aynı salonda olabiliyorsa işte bu bir sinemanın <laughs> mucizesi demektir. Eğer şu sahne varlığımla beni gülrü sururi alkışlıyorsa bu bir mucizedir. Gerçekten sizlerle olmak e, çok güzel bir duyguydu ve müjde bırakıyorum. E, <laughs> ve bayrağı genç bir arkadaşıma teslim edeceğim. Adet olduğu üzere onur ödülleri demin Nebahat Hanım'dan da gördük. Bu sene gençlere gidiyor. <laughs> Halit Kıvanç. <laughs> Hayır şakanın da sınırı olmalı Halit Kıvanç değil. Önce VTR'mizi izlesin. E, o zaman e, madem hadi e, moda deyimle Sürpriz yapalım. Önce VTR diyelim. <laughs> Hem Gonca da tanısın <laughs> kim olduğunu. <laughs>